Zeynep, konuşmak ister misin? Hadi bakalım. Anlat. Ağlama da artık.
Niye böyle oluyor? Ya niye hep birbirini çok seven insanlar bir arada olmak için mücadele etmek zorunda kalıyor?
Ah, Zeynep'ciğim, büyük aşklar böyle olur işte. Baksana tarihe. Yani adamlar kazma elinde dağları delmişler. Gün gelmiş ayakları yana yana çölleri aşmışlar. Yani şimdi onlar böyle mutlu mesut yaşasalardı biz şu anda onların aşkından söz edebilir miydik hiç?
Tamam, belki tarih bizim aşkımızı yazmayacak ama biz de çok mücadele ettik.
Çok ettiniz, evet. <laughs> Ben zaten bizzat şahidim buna. Aslında ben sizi çok üzdüm ya. Vallahi burnunuzdan getirdim yani.
Hiç pişman olmayın. Belki de siz o engelleri bizim önümüze çıkarmasaydınız şimdi böyle olamayacaktık. Bizim için çıkarttığınız her zorluk aslında bizi daha çok bağladı birbirimize. Daha çok sevdik birbirimizi sayenizde.
Ama şu anda da ben sizin birlikte olmanızı istiyorum ama... Şimdi de benim gücüm yok yani buna.
Geçecek değil mi? Tüm bunlar geçecek değil mi?
Tabii ki geçecek. Geçmez olur mu hiç <laughs> yani? Göz açıp kapayıncaya kadar geçecek, göreceksin. Daha önce nasıl geçti, nasıl geçti gitti, nasıl tekrar birbirinize kavuştunuz.
Sahi siz e, nasıl bir araya geldiniz? <laughs> Ay vallahi ben bilmiyorum, biliyor musunuz siz ya nasıl bir araya geldiniz? Gerçi o fırsatı ben de size vermedim ya tabii ondan.
Biz aslında Fatih'le uçakta tanıştık. Selim huysuzlanmıştı. Ben de onu avutmak için tıpkı Ertan gibi uçaktakiler de istememişti çocuğu. Ama Fatih o bambaşkaydı. Selim gördüğü andan itibaren böyle çok sevdi onu, anladım. Ben çocukları severim dedi. Öyle de yaptı zaten. Selim o aldı, kucağına oturttu. Onu sevdi. Avuttu. Hatta karnını bile doyurdu. Sonra biz tam ayrılacakken Selim bir anda Fatih baba dedi.
Geçecek. Neler geçmedi ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.